Düşünen insanın sesi Radyo Barış sunar.
Hayırlı akşamlar sevgili dinleyenler. Sevgiyle Yeşeren Fidanlar programından tüm dinleyenlerimize, tüm sevenlerimize saygılar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Efendim bir haftalık aranın ardından yine bugün eğitimle ilgili çok değerli konuklarımız var. Onlarla eğitim konuşmaya devam edeceğiz. Konuklarımı takdim etmek istiyorum. Ee, sağ tarafımda siz görmüyorsunuz ama gerçi internet bağlantısı üzerinden görebiliyorsunuz. Yaşar ÇIRAKLI ve hemen karşımda iki tane yakışıklı adam. Birinin adı Çağrı Özcan, diğerinin adı Abdullah Emin Çiftçi. Biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim sevgili çocuklar. Hoş geldiniz. Tüm konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz. Lütfen kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Adım Abdullah Emin Çiftçi. Sarıçam ORHANGAZİ İmam Hatip Ortaokulu'ndan geldim. yedinci sınıfa gidiyorum.
Adım Çağrı, soy ismim Özcan. ORHANGAZİ İmam Hatip Ortaokulu'ndan geliyorum. Beşinci sınıfım. Buradaki herkese selam söylüyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz ve Yaşar Hocam bir hafta aranın ardından tekrar beraberiz, dinleyenlerimize buluştuk.
Eyvallah. Eyvallah hocam.
Ee, ve geçen hafta da e, SEYEF, Sevgiyle Yeşeren Fidanlar projesinden bahsettik. Bu hafta da inşallah biraz ondan bahsedeceğiz. Ama bu akşam bir sürprizimiz var. Ee, İstanbul'dan programımıza katılacak olan Muhammed Yılmaz hocamız var. Bu alanda e, özgün çalışmalarıyla dikkat çeken bir isim. Programın ortalarına doğru kendisiyle bir telefon bağlantısı yapacağız. Ee, onunla e, sizin de üzerinde uzun zamandır çalıştığınız GELİP projesi üzerinde biraz konuşmak istiyoruz.
İnşallah.
GELİP projesi, bu kısaltmalar e, bilenler için bir anlam ifade eder ama malumunuz bunu bilmeyenler için GELİP, SEYEF bunların çok fazla bir anlamı olmaz. Onun için biz bunları biraz da açacağız.
Evet.
Belki üzerinde konuşacağız, ilham vereceğiz eğitimcilere, dinleyenlere, ailelere, velilere. Şimdi geçen hafta e, çok önemli konulardan bahsettik. Hatırlayacaksınız belki de ondan önceki haftaydı. E, katıldığım bir toplantıda e, gençlerimizin sorunlarından bahsetmişti e, bir akademisyenimiz. Ben de ondan böyle kısa kısa notlar almıştım. Orada mesela erteleme hastalığının olduğundan, işte çocuğu tablete emanet etmenin büyük bir hata olduğundan bahsetmişti.
Hmm.
E, fiziksel aktivitelere artık çocuklarımızın ve bizim çok fazla dikkat etmediğimiz, bunun bizde bir hem fikri hem de e, bedenen bir tembelliğe yol açtığından bahsetmişti.
Evet.
Malum haliniz herhangi bir e, mesela e, insanlar özellikle engellilerde mesela en çok işte yürüme engellilerde en çok kol gücü gelişir. Çünkü en çok onu kullanırlar. Dolayısıyla kullanmadığınız zamanlarda bunlar bir süre sonra atıl kalıyor.
Atıl kalıyor.
E, uykusuzluk gençlerimiz için önemli bir problem demişti hocamız yaptığı araştırmaların neticesinde.
E, ve gençlerimizin çok geç uyudukları, televizyon karşısında çok fazla zaman geçirdikleri, telefon karşısında çok fazla zaman geçirdikleri, beslenmeye dikkat etmedikleri, fast food e, beslenmenin çok yaygın olduğu, e, hayatını anlamını bilmeden yaşamaya devam ettikleri ve e, bir anlam karmaşası yaşadıkları, e, hayatın niçini hakkında hiç soru sormadıkları, bunları konuşmuştuk.
Evet.
Biz de geçtiğimiz haftalarda bunlara e, nispeten bir cevap niteliğinde projelerimizi tanıtmıştık.
Aslında
Bugün nelerden bahsedeceksiniz? Buyurunuz.
eyvallah değerli dostum. Ee, radyoları başında dinleyen kardeşlerimize de buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Ee, biz programımızın adı Sevgiyle Yeşeren Fidanlar. Buradaki ilham kaynağımız da bir projeydi. Bu projeyi de tanıtmak, yaygınlaştırılmasını diğer okullarımızda da veya S T K'larımızda da e, bu örnekliklerin çoğalmasını istiyorduk. O e, ilgili akademisyen hocamızın yaptığı tespitler e, artık e, sürekli duyduğumuz, e, sürekli e, yaramızı acıtan e, tespitler e, ve biz sorunu çözmek için hep global böyle büyük dev, devasa şeylerle çözeceğimiz gibi bir hani esrarengiz bir şey gelecek, dokunacak ve çözülecek gibi bir algı var. Ama biz mütevazice şunu düşünüyoruz bir eğitim perspektif açısından. E, mum yakmak. Yani ki herkes kendi evinin önünü temizlese sokak tertemiz olur diye klişeleşmiş bir sözümüz var. Yani herkes kendi bulunduğu sorumluluğunu, bir anne baba kendi sorumluluğunu, öğretmen kendi sorumlu olduğu sınıfları, işte bir ilçe milli eğitim müdürü e, sorumlu olduğu, yetkili olduğu alanı, işte bir e, öğrenci kendi sorumluluğunu, bunu bu hissi yavaş yavaş vere vere düzeleceği kanaatindeyim. E, aksi halde herkes şikayetçi ama e, mum yakma derdinden çok sadece e, eleştirerek, çok konuş, işte artistik, artistik cümleler kullanarak biraz e, kaba tabirli oldu ama e, sorunların dile get, sorunları dile getirerek çözüm arıyoruz. Evet, dile getirilmeli ama bunun bir çözümü anlamında da bir adımların atılması e, kanaatindeyiz. Bu e, ortalama aklın da gereğidir. Madem bir konuda eleştirimiz var, şimdi oradaki insanların bağımlılıkları, bağlı bağlı durumda olmaları, işte bazı teknolojik aygıtlara bağlı olmaları, bağımlı olmaları, zaman bilinci mesela. Şimdi biz bu projelerimin içerisinde özellikle e, Hasip'in içerisinde, şey özür dilerim, e, Gelib'in içerisinde zaman yönetimi diye dersimiz var. Ve bunu sadece bir ders olarak, e, seminer olarak işlemiyoruz. Aynı zamanda da mesela bir etkinliğe giderken onlara verilen bir takvim vardır. İşte diyelim geçen hafta sinemaya gittik bu grubumuzla beraber. İşte Naim Süleymanoğlu'nun merhumun hayatının anlatıldığı filme gittik. Biz orada çocuklarımıza bir izin, iz, izin belgesini velileri için gönderdiğimizde bir takvim koyuyoruz. Diyoruz salı günü şu saate kadar son.
Çocuğun o saate kadar bu bilince erişmesi, onu zamanında getirip teslim etmesi, ondaki oluşan, oluşan bir bilinçtir, bir farkındalıktır. Yetiştiremediği zaman gelemiyor. Yani gerçekten gelemeyen, gerçekten kağıdı kaybeden, biz de onlara duygusal yaklaşıp da ha e, kağıdı kaybettim, sana bir tanesini verelim, yani canın sağ olsun ya, fotokopi makinamız bol demiyoruz. Süremiz bu kadardı, kusura bakma diyoruz ki o bir sorumluluk bilincini, zamana uyuma bilincine erişsin. Çünkü ben bugün bu çocuk elimde öğrencime bunu, bu lakaytlı fırsatını verirsem yarın bu memur olduğunda aynı lakaytlıyı vatandaşa yapıyor. Hemşire olduğunda hastasına yapıyor, doktor olduğunda hastasına yapıyor. Başka şekillerde yapıyor. Bu çocuk, dolayısıyla biz bu etkinlikleri yaparken işte seminerci gelsin, dinleyelim sonra çıkıp gidelim. Evet, seminerci geliyor, anlatıyor, faydalandırıyor ama bunun diğer teneffüslere, derslere yansıyan e, yansımalar oluyor e, sevgili hocam. E, bugünkü ana e, mevzumuz Geleceğin Liderleri isimli projemizi konuşacağız şüphesiz.
Evet, birazdan ondan bahsedeceğiz ama isterseniz öncelikle Sevgiyle Yeşeren Fidanlar Projesi'nin bir haftasından bahsedelim. Geçen hafta yapılan çalışmalardan bahsedelim.
Eyvallah.
Evet, az evvel ifade etmeye çalıştığım bu şikayetleri bertaraf etmekle ilgili bir çalışmadan aslında bahsediyoruz. Ee, bahse konu olan o küçük küçük ama dediğiniz gibi Konfüçyüs'ün bir sözü var. Diyor ki işte karanlığa küfredeceğini bir mum yak.
Mum yak, evet.
Dolayısıyla bizim amacımız bu karanlığa küfretmek yerine bir mum yakmak. Sizin güzel bir ifadeniz vardı. Onu yıllar öncesinde sizden işitmiştim. Hala saklarım. Demiştim ki Yaşar Hocam bunca emek niye? Siz Deniz Yıldızı hikayesindeki gibi bir hikaye anlatmışsınız. Demiştiniz ki hocam ben sele kapılmış e, böyle e, insanları ya da bir yerden tutmaya çalışıyorum. Nereden tutarsam o benim için şanstır.
Hı.
Kaç tanesi tutabilirsem o benim için şanstır demiştiniz. Ve hayatınızın anlamını burada özetlemiştiniz. Demiştiniz ki benim hayatım e, insan yetiştirmek üzerine odaklı. Yani insan yetiştirmek odaklı bir hayat yaşamaya çalışıyorum demiştiniz. Şimdi bir düşünür diyor ki tembel insan yoktur, motive edilmemiş insan vardır diyor. Şimdi çocuklar hakikaten bize Allah'ın anne babaya, öğretmenlere Allah'ın büyük bir emaneti.
Hı.
Bir tarafta onları en güzel şekilde yetiştirmek, vatanına, milletine hayırlı birer evlat olarak yetiştirmek var. Öbür tarafta da Allah korusun çok daha farklı noktalara savrulan bir insan olarak yetiştirmek var. Bu noktada hakikaten hem ebeveynlere hem öğretmenlere çok fazla iş düşüyor. Sadece ders anlamında söylemiyoruz.
Evet.
İnsan yetiştirmek bu noktada kendini gösteriyor. Dilerseniz biraz S E F'in e, geçmişi, geleceği üzerinden konuşmaya devam edelim ama e, ben kıymetli konuklarımıza dönmek isterim.
Tabii.
Abdullah Emin Çiftçi, S E F'te e, yıllarını vermiş emektar bir isim. beş yıllık bir izci. Ta beşinci sınıftan başlamış sevgili hocam. Abdullah Çiftçi.
Evet, Abdullah beşinci sınıf okul öncesi de var sanırım. İmam Hatip öncesinde de izciliği vardı Abdullah.
Evet. İlkokul.
Çünkü geldiğinde bize üniformayla gelmişti.
Üniformayla gelmişti. Peki Abdullah Emin Çiftçi hem biraz S E F'ten bahsetmeni hem de okulda yapılan çalışmalardan biraz bahsetmeni istesem neler söylersin?
Evet.
E, SEYEF e, yedinci sınıf e, abilerinin beşinci sınıf kardeşlerine yaptığı bir iletişim gibi projedir. E, yedinci sınıf abileri kardeşlerini e, koruyup, e, namazlarını birlikte kılıp, anlamadığı konuları birlikte çözüp, sonra hal hatır sorup, e, yani kısacası abinin aile içerisindeki rolünü üstleniyor.
Peki bu çalışma e, sende olumlu gelişmelere e, vesile oldu mu?
Evet, mesela e, küçük bir çocuğun büyük bir çocuk tarafından aşağılanmasını e, öğrendik. Bir e, aşağılanmamasını öğrendik. Bir abi kardeş ilişkisi nasıl kurulur bunu öğrendik.
Çok güzel. Ve Çağrı Özcan bu yıl beşinci sınıfta ve e, okula yeni geldi. Bilmiyorum okula gelirken böyle bir projeyle ya da bu tarz etkinliklerle karşılaşacağını düşünmüş müydü ama e, Çağrı Özcan'dan dinleyelim. Çağrı Özcan ortaokul beşinci sınıf nasıl bir dünya? Burada nelerle karşılaştın? SEYEF senin için ne anlam ifade eder?
Orhangazi İmam Hatip'e yeni geldim bu sene. Hocalarımla tanıştım. Ondan sonra ilk seyeflerle karıştım. yedinci sınıf abilerimiz bize abilik yapıyor. Ben beşinci sınıfım. Abilerimiz abilik yapıyor. Beraber namaza gidiyoruz. Bize abdest aldırmayı öğretiyor. Beraber gezmeyi, anlamadığımız konuları öğretiyor.
İyi anlaşıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Ee, evet Yaşar Hocam, SEYEF nasıl gidiyor? Şu anda neler yapıyorsunuz? Geçtiğimiz hafta bir sinemadan bahsetmiştiniz. Sinema gezisi vardı galiba.
Evet. Sanırım e, Ça- Çağrı kardeşimize e, şöyle bir ek not, e, dipnot, ek bilgi aktarmamız gerekebilir. Kendisi Ömer Kanat Bilen İlkokulu, ilkokulu orada tamamladı. Gültepe Mahallesi'nden Orhangazi'ye İmam Hatip'e intikal etti. Kendi eski bir izcimiz, eskimez bir izcimiz aynı zamanda. Dolayısıyla mesela oraya niçin geldiğini sorarak böyle bir e, hani biliyor musunuz dedik. Çünkü biz okulumuzun tanıtımı için hem e, ekranları başında, radyoları başında dinleyen eğitimci dostlara da bu mesajı vermiş olalım Abdullah Hocam. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Hani İmam Hatiplerde kalite düşük, işte işte nitelik yok falan gibi sürekli bildiğimiz tespitler yapılıyor. Bunların bir kısmını hak vermemekle beraber sürekli sürekli bu cümle söyleniyor. Neler yapılabilirin de aslında cevabını e, veriyoruz. Biz ilçemizdeki bütün ilkokulları, merkez ilçemizdeki ilkokulların dördüncü sınıfların hepsini e, Naide Ulaş isimli fen bilgisi öğretmenimizle beraber ziyaret ettik ve bütün dördüncü sınıfların hepsini okulumuzu tanıtan seminerler sunduk Abdullah Hocam. Bu özellikle dönemin karneden önceki bir iki hafta içerisindeydi. Hani sadece bir temsili grubu götürüp de okulumuzu tanıtmadık. Bütün dörtlerle tanıştık ve dolayısıyla yazın ortasında bizim kayıt katsayı e, e, belki hedeflediğimizin üstündeki sayılara ulaştık kayıtlarda.
Ee, okul idarecilerimizden aldığımız bilgi, bu Mustafa Kaya hocamın eğer dinliyorsa selamlarımızı iletmiş olalım. Mesela gelen velilere sorduğu sorular vardı işte. Bir anket tarzı bir çalışması vardır. İşte e, niçin okulumuzu tercih ettiklerinizle ilgili. İşte orada şıklar var. Yakın okul olduğu için, mahalle okulu olduğu için, işte e, ablası gittiği için, komşunun çocuğu gittiği için bir sürü şıklar var. Buna benzer şıklarla beraber başarılı okul olduğu için, akademik başarısı yüksek olduğu için, çok fazla sosyal faaliyeti olduğu için, disiplinli olduğu için gibi şıklar da var. Önce bunları biz önce duymazdık Orhangazi İmam Hatip için. Yani ilk açıldığı yıllar için söylüyorum. Ama şu anda velilerimizin en çok okulumuza tercih sebepleri e, başarılı bir okul olduğu için, sosyal faaliyetler çok olduğu için, disiplinli bir okul olduğu için şıkları şu anda açık ara önde gidiyor. Zaten İmam Hatipli olan veli buluyor, buşuruyor, borç harç demeden servisine de veriyor, onu gönderiyor. Bu, bu, bu bizim doğal şeyimizdir, potansiyelimizdir. Ama aynı zamanda e, bir okul kendi bulunduğu bölgeye hitap ederek, onları da cazibeli faaliyetlere çekerek kendi niteliğini artırabileceğini söylüyoruz. Hani sadece ağıt yakmaktansa işte bizim okul şöyledir, e, ne diyelim, e, sürekli sitem, sitem edip şikayet etmektense buradan da bir alternatif üretilmesi gerektiğini e, düşünüyoruz. Çevre okullara böyle bir bağlantı kurulması gerekir. Çağrı o anlamda Ömer Kanaat Bilen'deyken okulumuza gelip faaliyetlerimizi dinleyerek velilerimiz, velisi tarafından kaydı yapılan bir öğrencimiz. Bunun altını çizmek istedim sevgili hocam.
Çok önemli. Geçen hafta bir velimiz de malum haliniz konuğumuz olmuştu ve özellikle yapılan o veli eğitim seminerlerinin önemi ortaya çıkmıştı burada.
Evet.
Hakikaten velilerimiz yer yer bu çalışmaların daha sık ve kendi mahallelerinde de olmasını bir vesileyle istiyorlar. Çünkü insanlar modern çağda doğru davranma konusunda, doğru anne babalık yapabilme konusunda mesela çocuklar nasıl, nasıl davranacaklar, ceza mı verecekler, kızacaklar mı, ödül mü verecekler, bu konuda tereddütler yaşıyorlar.
Evet.
Elbette ki e, yani çevrede bununla ilgili bazı şeyler vardır, televizyonlarda, başkaca organlarda ama burada en önemlisi birebir veliye temas edebilmektir zannediyorum. Ve bu faaliyetler bu anlamda önem arz ediyor.
Faaliyetlerin şüphesiz.
Bugün gelipten de bahsedeceğiz, lider yetiştirmekten bahsedeceğiz. Çünkü sevgili Yaşar Hocam, evet İmam Hatipler çok önemli bizim için. Ama malum haliniz bunların e, niteliklerinin yükseltilmesi gerektiğini söyledik ve bu sadece okulumuz güzel demekle olmaz. Bunun içini doldurmak gerekiyor.
Elbette.
Başarıyla bunu taçlandırmak gerekiyor. Sosyal etkinliklerin çok yaygın bir şekilde yapılması gerekiyor. Avrupa seyahatlerimden birinde şunu fark etmiştim. Böyle e, mesela Çek Cumhuriyeti Prag'da böyle metrolarda filan anaokulu öğrencileri kıyafetleriyle falan böyle tren gibi dizilmişler. Her sabah aynı görüntüyle karşılaşıyorum.
Hmm.
İşte Almanya'da da böyleydi, Polonya'da. Bütün bunları müşahede ettikten sonra sordum bizim rehberimize, Sinop'ta bir rehberimiz var. Dedim ki e, dostum bu nedir? Bu öğrenciler her gün nereye gider böyle falan. Dediler ki hocam e, onların E, en önemli eğitim, buradaki eğitimin en önemli ayağı e, yerinde gözlemlemektir.
Hmm.
Uygulamalı eğitimdir.
Evet.
Dolayısıyla bu çocuklar işte bir gün hayvanat bahçesine giderler, efendim bir gün başka ve bu uygulamalı eğitim hakikaten hem çok keyiflidir o çocuklar için. Böyle başlarına fosforlu kıyafetler takmışlar, işte vücutlarında kıyafetleri falan özel ve bu çok hoşuma gitmişti. Bizde ise maalesef e, okulun dışına çok fazla taşmayan bir eğitim e, anlayışı daha yaygın gibi görünüyor. Bunun e, evet daha çok yerinde eğitim olması gerektiğini düşünüyorum.
Maalesef. Şu,
Bu anlamda yapacağımız çalışmalar, daha çok zaten sizin yaptığınız çalışmalar önemli.
e, hocam geçen hafta için buna örnek e, mesela rol model eksikliği diyoruz. İşte çocuklarımız işte yeni neslin e, şeylerini, idollerini çok fazla işte çizgi film karakterleri üzerinde belki tahlilini yapamayabiliriz ama işte eskinin He-Man'leriydi, işte e, Robin Hood'larıydı, e, kimisi tarihsel karakterler, kimisi üretilmiş karakterler, işte e, Rambo'lardı. Bunlar hep birileri bize kültür emperyalizmi dediğimiz bir e, tarzda dayatarak ve kendimiz de o alanı doldurmadığımız için onlarla, mesela Rambo dediğimiz zaman çocuklarımız bile Rambo gibi saçlar e, işte taramaya, saçlarını kestirmeye, giyinmeye, işte kafalarına bandajlar takmaya veya isimlerini et, okullarımızda çocuklarımızın etiketlerine kadar, e, işte kıyafetlerine, odalarına kadar posterlerle süslenirdi. Şimdi Naim Süleymanoğlu, yani biz Naim Süleymanoğlu'na geçen hafta yüz on beş kişiyle gittik. Yani bunun yüz on tanesi e, öğrencimizdi. Hem SEYEF hem GELİP grubunun öğrencileriydi. beş tane öğretmen arkadaşımızın refakatine gittik. E, bir filme gitmekten hani bir sinemaya gidelim ya nereye gidelim? Sonuçta arkadaki bir salonda Recep İvedik de oynuyordu. Yani buradaki maksat böyle nostalji olsun, işte magazinsel bir şey olsun. Hani bir kendimizi rahatlatalım değil. Hayır, projemizin bir ekseni var. Mesela lider, geleceğin liderleri. Sonuçta Naim Süleymanoğlu'nun o e, kendi mütevazi hayatıyla başlayıp da e, işte bayrağımızı sürekli gönderilere çıkartan o macerasının arka planını çocuklar izlediler. İzleyip otobüsten indirip haydi evlerinize gidin de demedik. Şunu söyledik. Herkes bu filmle ilgili e, bir yazı yazacak, mektup yazacak veya gezi yazısı, işte hangi tonda yazarsa, ister gezi yazısı, ister filmle ilgili hani kendi kapasitesine göre. Ve şu anda benim elimde doksan yüze yakın mektup var. Ve ben bunları e, maksadımız e, çizdiğim çerçeve, çerçeve hocam tam izah edebildim bilmiyorum ama hani geziye gitmek, kar gezisine gitmek, e, işte bir e, veda programı yapmak, bunlar araçtır.
Araç. Evet.
Bu aracı iyi kullanırsak çocuğa katkı sağlar. Eğer bu aracı dönüştüremezsek, yani nereye gidelim? Popüler olan ne var? İvedik. İşte kaç defa adamın bir ismini burada söylemek zorunda kaldık. İşte öğretmen e, öğretmen arkadaşımız alıyor, sinemaya gidiyor. Ya dün sinemadaydık. Yani bu şu anda yaşadığım bir olay değil ama farklı şekillerde duyduk. Ya işte o anda şey varmış. Onda boşluk varmış. Ona gittik. İvedik'e gittik. Bir bakıyorsunuz bunu övüne övüne bir öğretmen anlatabiliyor. Yani ben bunun kesinlikle doğru bir davranış olmadığını, yani bunu izleyecek bir zaten kitle vardır. E, ama oradaki üslubun, o, ar, o sözlerin, o argonun, o konuşma stilinin e, bir öğretmen gözetiminde öğrenciyle hangi bir sosyal deneyse anlarım bunu. Hani bir akademik grup gidiyor öğrencisiyle, işte alan izlemesi yapıyorlar, işte filmi izliyorlar, inceliyorlar, katılanları gözlemliyorlarsa eyvallah ama e, sırf film diye gidilmesinin doğru olmayacağını düşünüyoruz. Onun için biz Naim Süleymanoğlu için gittik ve elim, elime gelen dönütler gerçekten çocuklar oradaki mesajları çok iyi almışlar. Yani film içeriğine yönetmenin, senaristin, özür dilerim daha çok senaristin e, çizdiği ana mesajlar çocukların zihninde çivi gibi geçmiş gerçekten. Yani bütün detaylarda var, var olan işte çok zor şartlara rağmen yetişmiş olması, özgürlüğü istemesi, bütün zamanını hasta olmasına rağmen işte doktorunun çalışma demesine, tehlikeli sağlığın el vermiyor demesine rağmen gözüne e, gözünü kırpmadan e, o zor anlarında bile çalışması e, ve bunun neticesi de e, Bulgar e, Bulgaristan'daki Türklere, Müslüman Türk kardeşlerimize yapılan zulmün asimilasyonun sona ermesi, bunun dünya global anlamda uluslararası uluslararası bir sorun haline gelmesinde de onun katkısı çok güzel işlenmiş. Gerçekçi bir film olunca izledik. Onun için etkinliklerimizi yaparken araçlarla amaçları karıştırmamamız gerektiğinin altını burada çizmiş olalım.
Harikasınız.
Sevgili hocam.
Birazdan e, Muhammed Yılmaz Hocam programımıza dahil olacak. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Güzel bir eser dinleyeceğiz. Ardından Muhammed Hocam da burada olacağız inşallah.
Barış Radyo.
F M yüz dört nokta sekiz.
Sizin sesiniz, sizin radyonuz.
Radyo Barış, gönül frekansınız.
Adaletine amenna, azametine amenna, ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Adaletine amenna, azametine amenna, ama biz aciz kullarını merhametle yargıla. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık kalamadık, kalamadık, kalamadık. Sana layık kul olamadık, olamadık, olamadık. Doğruyu bir türlü bulamadık, bulamadık, bulamadık. Sözümüze sadık kalamadık, kalamadık, kalamadık. Şimdi affetsen bizi, merhametine muhtacız. Şimdi affetsen bizi, mağfiretine muhtacız. Şimdi affetsen bizi, merhametine muhtacız. Şimdi affetsen bizi, mağfiretine muhtacız.